Ben ne yapacağım şimdi? Evsiz kaldım.
Aynı. Güzel polisimi aynı.
He? Burayı ev yapabilirim.
En
Harika bir fikir. Hemen başlayalım. Önce boşaltmakla başlayalım.
güzel polis değil mi?
Önce her şeyi boşaltalım.
En polisi. En iyi.
Ama çöpe atmayın, benden tavsiye.
En güzel.
Çünkü çöpe atınca geri geliyor.
En güzel polisi. En güzel.
Ama isterseniz atabilirsiniz.
En güzel polisimiz.
Bana inanmıyorsanız. Bim bambo, bim bambo, anı bim.
Evet, Mambo. En güzel polisimiz.
Önce bir her yeri boşaltalım.
Kelebek kız. Kelebeğiyle kelebek kız.
İsterseniz bunlar kalabilir, istemezseniz kalmayabilir.
Kelebeğiyle kelebek kız. Kelebekle kelebek kız. Ve kelebeğiyle geldi.
Hatta bununla boşaltalım. Neden uğraşıyoruz ki?
Merhaba. Merhaba.
Hey bey bus bus. Ya hey ya bey bey bus. Bey bey bus bus. Ya hey ya bey bey. No slot yazan postere dokunmazsanız isterseniz şey etmeyebilirsiniz. Ama ben yapacağım. Yapmayabilirsiniz siz. Ben istediğimden yapıyorum. Siz yapmayabilirsiniz. O zaman no slot şeyine hiç bakmazsanız biter. Ve onu özel kıyafet olarak görürsünüz. Şimdi her şeyi atalım bir. Harika, ev boşaldı. Şimdi sonra bunların icabına bakacağız. Önce istediğim şeyleri şuradan bir seçiyorum. İstediğiniz kıyafeti koyabilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz ya da başka herhangi bir şey, çanta vesaire koyabilirsiniz. Hey bey bus bus. Hey bey. Ben bir tane daha alıyorum. Hatta şunları bırakalım. Benim bunlarla işim olmaz. Diğerlerini maldan alacağım arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum. Hoşça kalın. Şimdi birazdan gelirim. Ve şimdi geldik. Şimdi buradan önce Şirin Yavrular paketindeki şu şeyi alacağız. Bir yatak. Ben bunu seçtim. Bir dakika. Şu yatak bir gitsin. Ben bunu seçtim. Siz başkasını seçebilirsiniz.
Sonra belki bir gün ihtiyaç olur diye bunları alıyorum. Açıyorum. Şuraya set koyuyorum. Belki bir gün ihtiyaç olur diye. Yani geleceğe de hazırlıklı olalım. Belki bir gün hazır olur. Belki bir gün lazım olur. Günlük seti olsun. Tamam. Şimdi bundan oyuncak çıkartacağım ben bir iki tane. Bir gün belki evde bir iki çocuk oynatırız. Sonra oyuncaksız kalmasınlar. Tabii size isterseniz oyuncaksız bırakabilirsiniz. Eğer noobsanız hiçbir şeyiniz bunlardan yoksa ağaç araba falan koyabilirsiniz. Veya shop'tan alırsınız.
Hadi ben getireceğim kaşığı. Sen gibi dökmeden
Bu kadarını alıyorum. Ben geri kalanını atıyorum.
Hadi yemek geldi.
Tamam hayırım, bir saniye. Sonra başka ne koysak ihtiyaç olan bir şey. Aklıma gelmiyor şu anda.
Bunu yemeyeceğiz ki biz.
Ne?
Gel.
İçeceğimiz o değil ama.
Evet arkadaşlar, karakterimizi getiriyoruz. Ve geldi. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? O zaman hadi popcorn.
Kaç. Kaçtı.
Çılgın popcorn.
Çılgın.
Çılgın popcorn'du.
Ay.
Şimdi yiyelim. Saat koyalım bir tane. Şunu ben şuraya koyacağım.
Koltuklardan geçiyor.
Buraya koyacağım. Şimdi kapatalım. Yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Özgürce dönemine.
Baba, tarçın çıktı.
Ve koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, yaramaz yine çıktı. Yaramaz çıktı.
Koş hadi geç karşıya.
6 tane oyuncağımızı koyuyoruz.
Tarçından kaçma.
Alta koymak daha güzel olur. Siz gelen seslere aldırmayın.
Tarçın geliyordu da ondan. Hemen kaçtım.
Tarçın falan yok burada. Çılgın tarçın falan. Şimdi yarısını bitirdik evin. Şimdi shop'a gidiyoruz.
Kapatayım.
Evet, bak geliyor.
Neler aldın?
Birazdan göreceksin.
Madem bana şu, bana şu.
Tamam. Geldik şimdi. Koyalım şuraya.
Madem Meltem bunu.
Bak bana nasıl geliyor gördün mü? Ne oldu?
Geliyor geliyor.
En kötü tanıdıkları kişi bence benim.
Bana gördün mü ben de? Koşa koşa nasıl geliyor? Ha. Gelmiyor oraya, merak etme sen. Ha.
Şimdi pervane yerleşiyoruz. Ben bunu bir kez yaptım ama dünyayı sildim çünkü karkocuktaki her şey gitmişti. Onları geri getirmek için dünyayı baştan sona geri yaptım. Şimdi yerleştiriyorum. İsterseniz siz başka yerlere de yerleştirebilirsiniz bu arada. Tablet, telefon, raflara sonra veya buraya yerleştirebilir misiniz?
Sonra kahve içecek misin Meltem?
Ben zevkime göre böyle yapıyorum.
Yapayım mı kahve? Balkonda kahve içeriz.
Ha, olur. Olur olur.
Aygün istiyor musun sen kahve? Olur.
Hadi.
Baksana bana nasıl geliyor görüyor musun?
Evcil hayvanı da çekeyim mi Ece?
Neden çektin?
Elimde yok bir şey.
Keserim istemezsen.
Yok yok yok.
Hadi başla.
Tamam, keselim o zaman.
Yok yok yok.
Hı hı.
Arya'ya atayım mı senin üstünde?
Tamam.
Ece'ye mi atayım?
Ya!
Tamam.
Bizi rahatsız ediyorlar.
Hadi bakalım geç içeriye.
Tamam. Şimdi etrafa sarıyorum. İstersen başka yere yerleştiririm bunları. Sonuçta hareket edecek canı yok.
Ben de
Bu çıkardıkları sesler çok tatlı değil mi?
söyledim.
İki kedi, iki köpek, bir slot. Pardon, iki slot. Slot, slot. Tamam, şimdi diş macunumuzu da yerleştirelim. Banyo olmasa bile yine de biz diş sağlığımıza önem verelim. Allah. Neyse şimdi atınca geri gelecek sonuçta popcorn. İllahi yememiz lazım değil. Bir iki tane daha hayvan alacağım. Yarasa, zubat.
Meltem çok beğeniyorum, alır mısın? Çok beğeniyorum ben bu tacı.
Neyse.
Meltem bu tacı çok beğeniyorum, alır mısın? Çok beğeniyorum ben bu tacı.
Bakacağım sonra.
Bu tacı çok
Tamam.
en güzel taç bu.
Tamam, şimdi hayvanları da koyup bitiriyoruz arkadaşlar videoyu. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Sonra evi bir baştan sona gezdirip videoyu kapatıyoruz.
Ay bu çok güzel bir taç. Ay çok güzel bir taç.
Siz de isterseniz kendinize bir gün yapabilirsiniz.
Bunun almasını isterdim.
Bakın şimdi evi baştan aşağı gezdiriyorum. Bir dakika, son dokunuş yapmayı unutmuşum.
Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Tamam ve işte evimiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım siz de kendinize böyle bir ev yapabilirsiniz.
Çok güzel bir ev oldu. Çok da kullanışlı.
Sonra yine görüşürüz.
Hoşçakalın.